Allah Allah. Kanka ne olur silah ver ya. Ne olursun. Hı. Sağ ol. Verdi. Ama yeter ya. Oğlum var ya, Allah'ım gidiyorduk ha. Oğlum ne ara... <laughs> Beni delirteceksiniz ya siz. Severim severim. Zaten bugünler normal geçmiyor. Böyle bir delirelim de ben normal oyun gameplay başlasın. O esalar sıkıyor ya öyle taraya taraya. Kardeşimizin içinden geçmek lazım. Bugünkü dertim, dertlerimin, tasalarımın bütün hıncını çıkaracağım. Bir de Beryl'le çıkaracağım. Vay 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 temiz. Bimbit. Eyvallah canım benim. Kesene bereket. Orada değil mi o hala? Bunun scope'u var mı? Yok. Oğlum var ya bir canı kaldı da. Bir, bir, can, bir tek yiyecek de işte scope'um yok. Benim bir canım kaldı asıl. Oo, kaç kaç kaç. Yetişemez bana doğru. Git çözelim de şuradan. Ha, bandaj. Oğlum var ya bittiniz bittiniz. Bittiniz diyorum da ben ölüyorum ya. Abi silah çıkıyor, kit çıkmıyor. Kit, kit, kit çıkıyor, ne bileyim silah yok, scope yok. Hepsini tek tek. Hı. Ha. Ona. Nice. O çocuk koşmak isteyecek. Onu koşacağı açıyı tıkayalım. Oh. Tamam.
Abi o bir daha pike çıkmaz bana. Şaka. Çıkıyor musun cidden? Yakın ister diye düşünüyorum ya. Çünkü tek yiyecek Dragunov'dan. Kanka. Ne, yürek mi yedin sabah sabah? Sabah derken saat beş ama. beş mi altı mı oldu? Temiz kardeşim, bu bin sana gelecek ha, haberin olsun. Vallahi var ya. Eğer şu ayarlar oturduysa böyle herhalde önümüzdeki bir böyle ne bileyim herhalde yeni bilgisayar alana kadar mutlu mesut bilgisayar oynayabileceğim. Umarım yani oturmuştur bütün ayarlar. Yani overclock'la uğraşmak o kadar sinir bozucu bir şey ki. Ya bir mavi ekran yemeyeyim, oyundan atmasın. Tabii tabii şöyle bak, şu anki haliyle oyunlarımı oynayayım, yayınlarımı yapayım, bana yeter. Başka bir şey istemiyorum abi. Vallahi çok bir şey istemiyorum ya. Ama blue chip telsizi niye var lan bende? Ne işime yarayacak? Sanki soloda kendimi mi çağıracağım? Yok canım, ben ayarları oturttum mu hiç asla kurcalamam. Zaten kaydedip de kurcalarım kurcalayacaksam da. Oh kardeşim, bu işleri geçeceksin. Ekmek teknesi burası, riske atar mıyız? Ha, daha fazla performans için riske, risk ederim. Zaten bundan sonra bir, bir sonraki bir toplayacağım bilgisayarı direkt şey yapacağım. Hani bir tane daha kasa alacağım. Direkt full bomboş kasa alacağım. Kasanın içerisinde yeni D D R beş, D D R dört hangi sistem en iyisi ise kuracağım abi. Yüksek ihtimalle D D R beşin RAM'leri falan da iyi RAM'ler gelir o zaman. Intel'de yeni bir şeye geçecekmiş. Anakarta geçecekmiş. İşlemcide chipset değiştirecekmiş. O yüzden yeni anakarta ihtiyacım olacak.
Yani o bilgisayarı kesinlikle te- dersimi aldım. Bunu ellemeyeceğim abi. Bu artık ömürlük böyle yıllanacak. Bunu böyle şeye asacağım yani. Bir yere asacağım. Hani baktım diğer bilgisayar olmuyor, bozuluyor. Ne bileyim overclock'unda bir şeyinde bir hata oluyor, bir sorun çıkıyor. Hop abi, abi çıkaracağım onu, takacağım bu bilgisayarı, devam edeceğim yayına. Hatta onun için yüksek ihtimalle bir atölyede test yaparım diye düşünüyorum. Hani bilgisayar sistemi oturana kadar o bilgisayarı eve de getirmeyebilirim. Bizim aşağıda bir atölye var. En mantıklısı o olur. Onu işte ne bileyim bütün overclock'unu yaparım, sistemlerini, şey, sistem ayarlarını yaparım. Oyun ve yayına hazır hale getiririm. Hatta oraya bir iki tane tanıdık var. Onları bırakırım, oyun oynarlar. Sistemi de onlar test eder. Ha, daha ne olsun abi. Hani sistemi ben yayında test etmek istemiyorum artık. Yani yaşadığım sıkıntılar bana yeter ya. Doydum yani. Dersimi de aldım. Kanka atölye değil mi? Bilgisayar atölyesi var. Test edebileceğim. Ya bir bilgisayar işte ya. Bir masa bir bilgisayar yeter. Hmm. Vay dayıoğlu selam. Oğlum neredesiniz lan? Bir iki fight'a gireydik. Mekik dokuyoruz burada. Adam yok.
Helva kanka, helva. Şekersiz. Hurma suyuyla. Neydi o? Hurma suyuyla fermanlanmış fermentele ferman fermentasyon lanmış helva. Fernandez. Neydi lan onun adı? Oğlum neredesiniz ya? Vallahi neredesiniz oğlum? İki kilim var, yirmi sekiz kişi hayatta. Boş muhabbetle geçti oyun. İki adam vuraydık ya. Allah razı olsun kanka. Allah razı olsun. Adam vuralım dedikten iki saniye sonra. Abi canı kaldı onun var ya. Ne ayaksın lan? Oh, what are you doing bro? I'm here. Kulaklığı var kanka, görüyor da yani nispeten herhalde bana bakıyor yani şu şöyle bakıyor yani, kulaklıkla alakası yok da. İptal etmeyi bilmiyor herhalde ki First Aid'i. Ya da biliyor, işine mi gelmedi? Kanka ebesinin nikahından buraya sıkma amacını bir öğrenebilirsem eğer. Aynı, aynı şeyi ben de sana hemen misillemeyi yapayım. Hemen misillememiz hazır. Nasıl, eğlenceli mi? Ölüyor daha çocuk, bir canı kaldı. Metreyi nasıl anlıyorsun? Kanka tek görüşte anlıyorum. Öyle diyeyim ben. Öyle diyeyim, sen anla.
Droplar ama alınmaz gibi ya. Adama çok yakın yerde. Allah, şu salak şey. Oğlum burayı lootlamak. O araba gitti kanka. <laughs> Benden uzaktan geç. Kardeşim benden uzaktan geç bak. Benden uzaktan geç oğlum bak. Hatta sana şans da verdim aslında. Niye? Niye geri tepti ki? Şuradan adam gelir mi acaba ya? Aa! Kafamı? Oğlum Erhan, Erhan kanka ne yapıyor ya? Şş, bro. Bro. Dikkat et, arkanda adam var. Okey. Yalnız bu şu, şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Bu merminin beş elli altı silah var. yedi altmış iki silahın yanında. Bu bir tık sıkıntı. Benim arabanın tekerini mi patlattı bu? Hangi arabayı patlattı? Bende Kar doksan sekizli arkadaş var. Okey. Biraz öttüreceğim ama. Ya bu susmuyor mu ya? Ha böyle susuyor muydu bu? Şaka yapıyorsun. Niye susmadı? Susmadı. Herhalde tam böyle timing oldu. Oğlum oyunu kazandım ki ben. Bu ne? Bu safe burada bitiyor. Dur bari azıcık risk alayım da adam öldüreyim, yoksa beş kill'le bitecek oyun.
Mavi ekran yok. F P S yüksek. Killer akıyor. Oyun kaymak. Ha, daha ne isteyebilirim ki? Nazar değdiriliyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Şu an bir, bir mavi ekran yesem var ya ne koparım ha. Ah bir canı kaldı, bir canı kaldı, bir canı kaldı. Aa, abi yo. Ne? Oğlum mermiye kucak açtı lan çocuk, helal olsun ha. kırk yıldır gamer'ım. Böyle mermi seven bir adam görmedim. Benim açımda kalsa aslında, açımdan çıksa pardon, ölmeyecek. Kafa atıyor mermiye. Kral ya. Mermi bitti. Harbi mermi bitti. Vay. Vay vay vay. Onur. <laughs> Adam köşede fermente oluyordu. <laughs> Kanka olmasın fermente ya. Boş ver. Hayır komik niye, niye komik biliyor musun bu kadar? Bu senin ağzınla böyle, hani sen söyledin ya onu, senin <laughs> senin ağzında böyle duyduğum gibi geldi bir an. O komik geldi. Ay ay. Oğlum siz çıkmayacak mısınız alana? Ben mi gireceğim alana? Ben ortadayım. Bütün oyuncular benimle uğraşıyor. Bir saniye geliyorum. <laughs> Caner Efek. <laughs> Kanka bunlar ne yapıyorsunuz ya krallar? Beni de çıkardım orada alandan. Nasıl ben çıktım lan alandan?
Oğlum çok kötü bir alan verdi bu oyun. Kahretti bizi. Fermante olacaktık orada, ne güzel. Aynen. Değil mi? Görmüyorlar buraya. Şu çocuk görüyor bir tek. Bu da bak bakmıyor zaten. İşi gücü var. Şurada bir tane S K S'li var. Onu da kafa meşgul. Önündeki adamla uğraşıyor. Arkamdaki zaten takılıyor. Onu da, onu da geç. Biz iyiyiz burada. Erken geldik. Şimdi şu fight'lara dahil olalım. Serisinden burayı vurursak zaten oyun açılacak. Oyunun en güzel pozisyonu bende olacak. Buradan fermante oluruz abi. Ama adam... Oo. Ufak bir fermante sıkıntısı var orada. Kanka bombalardan bir tanesini yemesi lazım ya. Ya da bu E S'lerden bir tanesini yese de olur. Bombalar nereye gidiyordu acaba? O ne lan? Arka taraf patlıyor. Bana yılan var mı acaba yılanlayan? Bir tane P doksanlı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Çocuğu çözemedik bak hala. Ona el bombası şart. Flash falan da şart. Bunu normal silahla öldüremezsin o çocuğu. Oğlum adam kendini öldü kanka çocuk. Gaza ölüyorlar orada. Ne yapıyorsunuz oğlum? Biri daha var. Öh. E bu da gaza ölecek. Mi? Ne oluyor kanka orada? Bir tane şu var. Tamam mı? Şunu, şunu oraya markladım. Onu, onu koydum oraya. Onu bir korksun ya o çocuk. Bunu orada oyun yok. Ay soldaki çocuk gazın içindeydi. Yani kill geldikten sonra ateş sesi gelmeye başladı. Adam öldü ama biri sıkmaya devam etti. Onu biraz orada çelişkideyim. Acaba decoy mu attı acaba adam orada? Yani her şeyi atayım öyle mi öleyim? Tamam o set üçlü o. Biri eksik kanka. Biz burada bir sıkıntı var.
Kanka çocuk ölmemiş ya. Vay arkadaş nasıl ya? Oğlum nasıl orada fermente olduğunu ölmedin sen? Nasıl yani? üç kişi öldü orada gaza var ya. üç kişi öldü gaza. Ah be ya. Onu beni vuracağını onu vursan şu an ölmüştü çocuk, biliyorsun değil mi? Bambi. Nasıl gireceksin şimdi sen safe'e? Adamı koşturdum bir de oraya. Campers'ın oğlum yani. Yerde yatarak oynanmıyor bu oyun. İki arasında da iyi giriyoruz ha. Ama o çocuk ölür ya. O, o çocuğun kalkışı yok orada. Aa, acele etmeye gerek yok. Çocuk gazı öldü zaten. Pardon? <laughs> Of. Uf. Uf. Ölmüyor ya çocuk. Ölmüyor ya çocuk. Ölmüyor ya çocuk kanka. Ege. Ya on kill falan vardı ya. on, o daha deminki kill de benim. dokuz dokuz yazıyor da. üç beş daha sağda solda var işte. Onları da eklesen on beş kill. on beş kill de geç. Fermente Gaming.